Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere arkadaşlar blockchain tabanlı bir yatırım sisteminden bahsedeceğim. Yatırım sistemimiz arkadaşlar Block Earner sitesi. Block Earner şu an yeni halihazırda çıkmış bir sistem. Daha doğrusu bugün çıkmış bir sistem. Bu sisteme whitelist yani ön kayıt yapacağız. Ön kayıtta nasıl yapacağız? Videonun açıklama kısmında bir referans linki vereceğim. Vereceğim referans linkinden üye olacaksınız. Mail adresinize gelen aktifikasyon linkini onaylayacaksınız. Onaylandıktan sonra sizler otomatikman 20 dolar kazanmış olacaksınız. Yani bu sistemde hem hani kişi hem de gelen referansı 20 dolar para kazanacak. Dediğim gibi aşağı tarafta da zaten referans kısmında görünecektir. Sistem arkadaşlar dediğim gibi blockchain tabanlı bir yatırım sistemidir. Bu sistem Coinbase tarafından destekli bir sistemdir arkadaşlar. Bu tarz sistemlere ne kadar erken erişim sağlarsak bizim için o kadar iyi olur. Çünkü hani ön kayıt whitelist'te arkadaşlar. Whitelist'e erken katılmak, bir projeye erken katılmak her zaman karlı ve kazançlı olur. Hemen şöyle aşağı iniyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bilgiler yer alıyor. Buradaki bilgileri, makaleleri okuyabilirsiniz. Şuradan aynı zamanda Twitter adresine gitmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Twitter adresleri var. Şu an dediğim gibi 10 Aralık'ta, pardon arkadaşlar, 10 Aralık'ta ilk tweetlerini atmışlar. İlk tweetlerini attıktan sonra arkadaşlar burada hemen şöyle aşağı doğru indiğimizde nerede o makale? Burada. Hemen şu makaleyi bir tıklayalım. Bekleyelim be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkçe'ye çevir dediğimizde buradaki makalede hani destekçilerin olduğu, burada gördüğünüz gibi Coinbase, yani dünya çapında global hani sağlam borsalardan bir tanesidir. Zaten bunu herkes biliyordur. Burada çeşitli borsalar var arkadaşlar. Avalanche var, Avalanche Wax var gibisinden çeşitli borsalar var. Exchange siteleri var. Hani destekçileri bunlar olduğu söyleniyor ve aynı zamanda bizim burada ilgimizi çeken şey tabii ki burada Coinbase. Yani bu projenin arkasında Coinbase'in olduğu belli. Hemen şöyle arkadaşlar tekrar siteye geçiyoruz. Dediğim gibi videonun açıklama kısmında arkadaşlar sizlere linki bırakacağım. Bu sisteme ne kadar erken erişirseniz, yani erken tanırsak bu sistemi bizim için o kadar kazançlı olacaktır diye düşünüyorum. Bugünlük de videom bu kadar arkadaşlar. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.